Senin için Allah'a ulaşmanın yolu ayrıdır. Senin için de başka bir yol vardır. Mesela örneğin sen.
Ben mi?
Sen değil, yanındaki o mavi gömlekli.
Benim için de mi hocam?
Senin için de e, Allah'a ulaşmanın başka bir yolu vardır. Farklıdır.
Ne kadar farklı?
Çok farklı. Değişik yollar vardır yani. Lütfen ama dinleyin. Örneğin bakkal, manav, kasap, memur, işçi, sanatçı, doktor, hatta hapishanelerde yatan suçlular içinde. Evet. Mesela bir örnek vereyim şimdi. Diyelim ki bir eve girmek istiyorsunuz. Bunun değişik yolları vardır. İlk etapta bir anahtara ihtiyacınız var, değil mi? Diyelim ki anahtarınız yok. Ne yapıyorsunuz hemen? Çilingiri çağırıyorsunuz. Çilingir de yoksa makas, tornavida, ufak bir tel parçası, levye, kredi kartı ki onun incesi makbuldür, kapı aralığına iyi girer. Misal yani. Bunlar kullanılır. Eve girmek istiyorsanız yeri gelir yani dışarıdan bir ip atarsınız balkona. Kendi balkonunuz olmaz da yan komşunuzun balkonuna atarsınız. Balkondan balkona geçiş yaparsınız. Ama şimdi yani burada önemli olan nokta şu. Komşuya zarar vermemek. En önemli nokta o. Komşunuza zarar vermemek. Şimdi yani benim bugün anlatmak istediğim konu şu. Allah'a ulaşmanın